Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu'nun alternatifi İtalya'da bulundu. Son dakika spor haberleri, hem Fenerbahçe'de hem de A milli takımımızda sergilediği futbolla göz dolduran Ferdi Kadıoğlu için Avrupa'da birçok takım transfer ısrarını sürdürüyor. Sarı lacivertliler bu noktada olası bir ayrılık için B planını hazırladı. İşte son detaylar. Sarı lacivertli yönetim Ferdi Kadıoğlu'nun olası ayrılığına karşın B planını belirledi. Sarı lacivertli yönetim Ferdi Kadıoğlu'nun olası ayrılığına karşın B planını belirledi. Takvimde yer alan habere göre hedefteki isim ise İtalya Ligi ekiplerinden Lecce'de forma giyen Nijerya asıllı Danimarkalı sol bek Patrick Dorgu. 2023 yılından beri Lecce'de forma giyen genç yıldızın kulübüyle olan sözleşmesi 2027'de sona eriyor. 15 milyon euro isteniyor. Fenerbahçe'nin Danimarkalı oyuncunun menajeri ile ilk teması kurduğu ve maddi şartların masaya yatırıldığı öğrenildi. Geçen yıl Nordsjælland'dan 200 bin euroya transfer edilen genç oyuncunun transfermarkt değeri ise 12 milyon euro. İtalyan ekibinin Dorgu için kapıyı 15 milyon eurodan açacağı öğrenildi. Hem sol bek hem de sol açık oynayabilen Kopenhag doğumlu Dorgu, kariyerinde 97 maçta 9 gol atarken 3 de asist yaptı. İtalya Ligi Serie A'da ise 32 maçta 2 golü bulunuyor.